Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Look Gaming'den Hasan. Bugün sizlerle birlikte nasıl Habbo'da oda açılır ve de rozet nasıl ana, ana odası belirlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Başlangıçta böyle bir yer var ve mesela az önce video çektim ama olmamış arkadaşlar. O yüzden bir daha çekiyorum. Bu mesela bu ismim işte deneme deneme diyelim arkadaşlar. Böyle açıklaması şu sağ üstte çıkan işte süper odam var, yüz bin kredi dağıtılıyor. Örnektir arkadaşlar. Habbo hayat, kategoriden takas, sohbet, savaşı, işte parti oyunu, bu oyunları, hafan site belirleme, yardım merkezi ve kişisel alan var. Habbo oyunları tercih edilenlerden. Ben tercih ederim. Burada işte Yavuz Yıldız sahipleri ve haklı olan habbolar takas yapabilir ve herkes takas yapabilir diyeceğiz. Sonra o da oluşturmuş. Sağdan seçimleri öyle de öyle yaparsanız şu. E, sandalye kapmaca yapıyorsanız şu. Tavsiyelerim bunlar. O da oluşturun değil. Ve odamız oluştu arkadaşlar. Sandalye kapmaca. Buraya işte blokları koyacaksınız. Neyse arkadaşlar. Şimdi rozet yapalım. Markete girin. İşte burada böyle şeyler çıkacak. Bir sürü yer çıkacak. Burada Habbo gruplarına tıklayın bir kerecik bak. Bir kere tıkladınız. Sağda gruplarının bir aracı grubunu oluştur deyin. İşte böyle Y C Y C yazalım arkadaşlar. İşte burada rastgele. Buradan arkadaşlar en önemli yer burası. Burada nereye yaptığımızı açacağız. Deneme deneme yaptık işte oraya tıklayın. Burada işte artıya basın sembolden. İşte bunu seçin. Ortaya alın. Evet arkadaşlar, sıradaki adım neyin? Sıradaki adım neyin? Bu kadar arkadaşlar. Bay bay.